Kayserili yazar Hikmet Ekiz, 3 üniversite bitirdi ve 7 yıldır KPSS sınavına hazırlanıyor. Yazdığı kitapların yanında kısa film de çeken Ekiz, yetkililerden destek bekliyor.
Ben 30 yaşındayım. Aslen Yahyalıyım. Birinci kitabım Hayat Umutla Sarılış, kendi hayat hikayemi anlattım. İkinci kitabım Engelsiz Kalpler. Biz engellilerin istihdamı konusunda devletimizin ve iş adamlarımızın bizlerin istihdamı konusunda yapması gerekenleri ele aldım. Şimdi herkes bir engelli adayı, herkes gerek devlet büyüklerimiz, gerekse iş adamlarımız bizleri kendilerinin yerine koysunlar, bir düşünsünler. En basitinden bir sigorta girişi bile yapmıyorlar. Bu çok acı bir şey. Hani ben 30 yaşına geldim, 3 üniversite bitirdim. Fiziki şartlardan dolayı gördüğün eğitim göremedim, okula gidemedim. İlkokul 5'i bile açık öğretim olarak bitirdim. 2 üniversite bitirdim. Buna rağmen 7 yıldır KPSS sınavına hazırlanıyorum. Atanamadım. Çünkü neden? Atamaların az olması nedeniyle ve puanların yüksek olması sebebiyle atanamadım. İş arıyorum. Devlet büyüklerimizin hayatıma dokunmasını bekliyorum. Hem kitaplarımı tanıttım hem kendimi tanıttım. Her devlet büyüklerimiz bana yardımcı olacağını söyledi buradaki belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, sayın valimiz. Ama 3 yıldır maalesef olumlu bir dönüş alamadım. Valimiz, başkanlarımız duyarlı insanlar. Görüyorum, sosyal medyadan takip ediyorum. Ama bana geri benim sesimi duymadılar. Bana gereken desteği sağlamadılar. Bu noktada hep ben kendim için demiyorum. İstihdam konusunda, sosyal faaliyet konusunda Kayserimiz diğer şehirlere oranla maalesef yetersiz. Bu kadar şeyi başarmışken iki kitap yazdım. İki tane engeller üzerine film çektim. Sadece 3 Aralık'ta değil, bizi her gün hatırlamak, bizim hayatımızı her alanda kolaylaştırmalarını buradan rica ediyorum. Özellikle de ricam, lütfen sesimi duyun. 3 yıldır uğraşıyorum. Bu kadar şeyi başardım. Bu iş noktasında da hayatıma dokunursanız sevinirim.